Bugün dersimizde Arduino'yu kısaca tanıtıp LED yakma uygulamasını yapacağız. Tanıtım aşamasını biraz hızlı geçeceğim. Daha sonra uygulamalarda zaten hepsine tek tek geri döneceğiz. Birinci ders olarak Arduino yazılımı ve elektroniği bir arada kullanarak makineleri istediğimiz gibi kontrol etmemizi sağlayan ortamdır. Bu yüzden Arduino kullanmaya başlamadan önce bazı gerekli elektronik devre elemanlarını tanımamız gerekiyor. Burada Arduino yazılımı var. Arduino'nun IDE'si var. Bilgisayarda programlamayı yapmamızı sağlayan bir IDE'si. Bu aşağıdaki URL'den bunu indirip bilgisayarınızı çok rahatça kurabilirsiniz. Ücretsiz bir uygulamadır. Şimdi ilk olarak Breadboard'la başlıyoruz. Breadboard, Arduino'da projeler yaparken bize büyük kolaylık sağlamakta. Türkçe karşılığı da devre tahtası olarak geçmektedir. <clears throat> Biz bu breadboard sayesinde lehim yapmaktan kurtuluyoruz ve kolayca devrelerimizi kuruyoruz ve tekrar bozabiliyoruz. Şimdi breadboard'un kullanımı var. Breadboard'u kullanırken uç kısımlarında artı ve eksi olan kırmızı ve mavi şeritin olduğu kısımlar bulunmakta. Biz buraya artı yani 5 voltu veya 12 voltu neyi bağlarsak burası tamamen neyi bağladıysak oluyor. 5 voltu bağladıysak burası tamamen 5 volt oluyor. Toprağa yani eksiği, GND'yi hepsi aynı şeye geliyor. Bunları bağladığımızda da burası tamamen GND oluyor. Bunu ileride uygulama olarak gördüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Bu şurada gördüğünüz dik kısımlar ise burada da mesela birinci var. 2, 3, 4 breadboardların büyüklerinde bu daha çok gidiyor. Şimdi birinciye taktığımız bir devre elemanı da tamamen alttan lehimlenmiş gibi birbirine bağlı oluyor. İkinci olarak direncimiz var. Dirençler akıma karşı gösterilen zorluk. Biz dirençleri niye kullanıyoruz? Arduino'da bazı devre elemanlarının yanmasını veya kullandığımız LED'in patlamasını engellemek için kullanıyoruz. Potansiyometre var. 3 bacaklı bir potansiyometredir bu. Bu da bir devre elemanıdır. Bunun kullanımını ilerleyen derslerimizde tekrar ayrıntılı olarak göreceğiz. İlk başta burada bilmemiz gereken potansiyometrenin ayarlı bir direnç olduğudur. Diyot tek yönde akım geçiren devre elemanlarıdır. Kullanacağımız ledler bir diyottur. Niye? Çünkü tek taraflı akım geçirdiği için kullanacağımız ledler de bir diyottur. LDR foto direnç olarak geçiyor. Foto direnç, LDR'miz ne işe yarıyor? Ortamın ışığını ölçüyor ve buna göre komutlar vererek programımızı çalıştırmamıza yarıyor. Anahtar zaten devreye akımı verip veya kapatmamızı yarayan devre elemanıdır. İkinci dersimiz olarak Arduino çeşitlerine bakalım. Arduino çeşitleri Uno'su var. Biz daha çok Uno ile işlem yapacağız. Uno ve Mega ile. Arduino Uno nedir? İşte Uno kartlarında 14 tane dijital, 6 tane analog pinler vardır. Üzerinde hem 3.3 volt hem de 5 volt çıkış bulunmaktadır.
Analog pinler sürekli sinyallerdir ve tüm değerleri alabilirler. Bunları ayrıntı olarak, uygulama olarak göstereceğiz zaten. Arduino Mega sadece pin sayıları çoğalıyor bu şeylerde veya büyüklüğü küçüklüğü çoğalıyor Arduino çeşitlerinde. Arduino Nano biraz daha küçük, Mini Nano'dan da küçük, Leonardo. Bunlar bizim Arduino ve farklı Arduino çeşitlerimiz de var ama bizim en çok kullanacağımız Arduino Uno ve Arduino Mega'dır. Üçüncü ders olarak şuradan seçelim. Arduino'nun yazılımı var. Arduino yazılımı, Arduino programlama geçmeden önce tüm programlarda dillerinde ortak olarak fonksiyonlar var. Bu fonksiyonların bazılarından bahsedeceğim. Mesela değişken tanımlama, bool değişkeni. Bunları çok açmayacağım. Uygulamalarda tekrar bakacağız beraber. Bool, char, byte, int, unsigned int, word, long. Ya bu şekilde devam ediyor. String. Bunların hepsini uygulamalarda göstereceğiz. Siteden de girip inceleyebilirsiniz. Şimdi Arduino'da bizim fonksiyonlarımız var. Arduino istenilen görevi yerine getirmesi için yazdığımız kodlar başka bir yerde kullanmak istersek aynı kodları kopyala yapıştır şeklinde kullanabiliriz. Ama bu bizim hem daha çok hafızada yer kaplayacak hem de bizim kodda ufak bir değişiklikle bütün her yerdeki değişiklikleri yapmamız gerekecek. O yüzden istediğimiz gibi fonksiyon tanımlayabiliyoruz. Burada mesela bir tane fonksiyon tanımlama çeşidi var. Void toplama demiş. Toplama fonksiyonu tanımlamış. İşte int sonuç 3 artı 5, serial print. Bunları tabii şu anda havada kalabilir ama ilerleyen derslerde göstereceğiz. Sadece biz burada fonksiyon tanımlamayı gösteriyoruz. Yani bu fonksiyonu istediğimiz yerde toplama yazıp parantez aç kapat ve nokta virgül yaptığımızda istediğimiz her yere çağırabileceğiz. If komutumuz var. Bu zaten bütün dillerde ortaktır. If komutumuz nedir? Eğer şart doğruysa bana bu işlemi yap. Veya şart işte nedir? 50'den küçükse bu işlemi yap veya eşit değilse. Bunlar da bizim eğer komutumuz, yani if komutumuz. Bunu çok sık kullanacağız Arduino'da. O yüzden bahsediyoruz. For komutu da biz mesela programımızın kaç kere tekrar etmesini istiyorsak o kadar buraya mesela int i demiş 10. Int mesela i eşittir 0. I 0'da i 10'dan küçük olduğu sürece burası dönsün. Yani mesela 10 kere çalıştırmak istemiş programı. While'da if ile for'un sanki karışımı gibi. While'in içindeki şart olduğu sürece içini döndür. Yani ne dedik burada? B küçüktür 1500'den. Her while'in içine girdiğinde B'yi B ile çarpıp B'yi 7 ile çarpıp işleme devam ediyor. Yani bir yerden sonra B 1500'den büyük olacak ve işlemimiz duracak.
Tekrar devam edelim. Üçtü. Dördüncü de Arduino'muzun bir arayüzü var. Arduino arayüzünü birazdan uygulamamızda da tekrar anlatacağım. Arduino derleme ekranı var. Şurada onay işareti olan bir derleme ekranı. Bir de şurada yan tarafa, sağ tarafa bilen ok var. Bu da kontrol et ve Arduino'ya yazdığımız kodu yükle demek. Şu köşede şurada serial ekran var. Birazdan serial ekranla ilgili uygulamalar da yaparız. Onu da göstereceğim size uygulamasının nasıl yapıldığını. Seri port ekranı bizim için önemli. Niye? Seri port ekranımızda biz yaptığımız hataları veya programımızın çıktısını orada görebiliyoruz ve bu yüzden Arduino'da yani sorunsuz öğreneceğimiz kısım seri port ekranı olmalıdır. Bu ekranla alakalı da birazdan ilk uygulamamızı yapalım. Şimdi Arduino'daki ilk uygulamamızı yapmaya başlayalım. Uygulamayı yapmaya başlamadan önce seri port ekranıyla ilgili uygulama yapacağız. Seri port neydi? Bizim yazdığımız programın çıktısını, ne yaptığımızı, nerede hata yaptığımızı görmemizi sağlıyordu. Şimdi seri portu açtığımızda şu kısımda haberleşme hızı var. Mesela ne diyor? Sağ alt köşede bulunan 9600 baud haberleşme hızıyla alakalıdır. Biz genelde 9600 baud'unu kullanıyoruz. İşte otomatik kaydırma, aşağı doğru otomatik kaydırma kısmı var. Şimdi bizim serial monitörü başlatmamız için önemli, en çok kullanılan 3 ifade var. Bunları tanıyalım. Birincisi serial nokta begin parantezinde 9600. Bu yazdığımız 9600 haberleşme hızından bahsediyor. Yani şuradaki 9600'den bahsediyor. Şimdi ilk başta ne yaptık? Geldik Arduino'muzun setup kısmına. Geldik serial nokta begin 9600'ü başlık. Ne yaptık? Şu anda serial ekrana dedik ki serial ekran başlasın. Şu an serial ekranımız başladı. Şimdi geldik ikinci bir önemli nokta. Serial nokta print. Parantez açtık. Noktalı virgül. Arduino, çift tırnak, Arduino çift tırnağı kapattık. Parantezi kapattık ve nokta virgülümüzü koyduğumuzda ne yaptık? Ekrana git Arduino yaz demek. Ekrana git, yani seri ekrana git. Seri ekrana git. Yaz. Neyi yaz? Arduino yaz. Bunun içine ne yazarsak çift tırnağın içine onu yazacak. Diğer bir ifade de bundan tek farkı olan align. Bunun farkını birazdan göreceğiz. Print demek yan yana yaz. Align demek alt satıra geç yaz. Şimdi ilk uygulamamızı yapmaya başlamadan önce şu bizim neyimiz? Yazdığımız kodumuz zaten. Biz şimdi şeyi açalım. Şimdi kodumuzu yazdık. Kodumuzu yazdıktan sonra şurada bir hatamız oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi kopyaladıktan sonra kopyaladığımız yerdeki çift tırnakla ikisi farklı olduğu için hata verdi. Hatayı da görelim. Şöyle derlediğimde Bakın diyor ki çift tırnak sorunu var. Zaten alt kısımda nerede hata yaptığımızı söylüyor. Şimdi geldik. ESC'nin altındaki çift tırnağı tekrar atıyorum. Attığımda bakın ortası zaten yeşil oldu. Yani bu renklenmiyorsa zaten bu kodumuzda bir sıkıntı vardır. Şimdi derledik. Bir sıkıntımız yok. Burada önemli bir nokta bir tanesi de şimdi araçlar kısmından şöyle araçları size göstereyim. Görün. Şu anda ekranda gördüğünüz araçlar kısmına tıkladığınızda açılacak. Açılan kısımda ne var? Kart. Kartımızdan bizim Arduino Uno'yu seçmemiz lazım. Çünkü Uno kartını kullanıyoruz ve porttan da hangi porta takılıysa onun seçili olması gerekiyor. Bu olmazsa bizim programımız zaten kartımıza yükleyemeyiz. Bundan sonraki aşamada da şimdi geldik kodumuzu karta yükleme. Karta yükleme neydi? Yan tarafta sağ tarafa bakan oka tıkladığımızda zaten şu kısımda yükle geliyor. Bastım. Kartımıza yüklemeye başladı. Kartımıza yükledikten sonra serial ekranı çalıştıralım. Serial ekrana bastığımızda serial ekran açılacaktır. Şu an siz videoda görmüyorsunuz. Onu ayarlayayım. Şu an onu açtık. Şu an ne yapıyor? Bir saniyede bir, şunu biraz küçülttüğümüzde bir saniyede bir Arduino öğreniyorum yazıyor ekrana. Şimdi değiştirelim. Şurada align'ı kullanmıştık. Şimdi kullanmayalım. Tekrar yüklüyorum komutu. Tekrar yüklediğimde bu sefer de yan yana yazmaya başladı. Şimdi burada farklı bir komutta ne var? Delay var. Bir saniye bekle. Şimdi delay'ı iptal etmek için bir komutu Arduino'da iptal etmek için tek satırlık için söylüyorum. Böyle iki tane slash atarsanız bakın pasif oldu zaten. Kodumuzu tekrar yükledik. Bu sefer ne yapacak? Bir saniye beklemeden hızlı hızlı yapmaya başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bir de align'ımızı atalım. Align'ımızı alt alta hızlı bir şekilde yazmaya başlayacak. Yani serial ekran çok basit ama kullanması çok önemlidir. Çünkü programımızın çıktılarını tamamen burada göreceğimiz için bununla ilgili çok örnek yapmanızı tavsiye ediyorum. Beşinci dersimiz olarak Arduino besleme. Arduino'nun beslemesini 4 farklı şekilde yapabiliyoruz. Burada da işaret şekilde 1, 2, 3 ve 4. Şimdi birinci Win pini ile nasıl beslenir? Win pinine giriş 7-12 volt arası gerilim verebiliriz. Buraya verdiğimiz gerilim direkt Arduino'ya dağıtmadan önce bu pine bağlı regülatör ile Arduino için uygun gerilime dönüştürülmektedir. Yani bu dönüştürüldüğü için yani buraya bağladığınız şey Arduino'muzun devrelerine zarar vermeyecektir. Ama ikinci olarak da 5 volt pini var. 5 volt pinle bağladığımız gerilim çok önemlidir. Çünkü burada bir regülatör yoktur ve Arduino'ya direkt güç veririz. Yani buraya yüksek bir güç verdiğimizde Arduino'muzu yakabiliriz. O yüzden biz bu besleme şeklini pek tavsiye Etmiyoruz. Üçüncü olarak da jack girişi var. Jack girişi 7-12 volt bir gerilim verilebilir. Buraya işte bir pil yardımıyla da takabilirsiniz veya bir adaptör yardımıyla da gerilim verebilirsiniz. Son olarak da 4 USB ile, yani bilgisayardan USB aracılığıyla da bir Arduino'muza güç verebiliyoruz. Şimdi 6. ders olarak da Arduino'nun fonksiyonları. Şimdi Arduino'da neler var? Arduino'da özel kütüphaneler var. Niye? Kütüphaneler neden var bize? Bazı Arduino'da kullandığımız devre elemanlarının kodları çok karmaşıktır. Biz bu kodları daha sade hale gelmesi için hazır kütüphaneler vardır. Örneğin servo motor kullanırsınız. Servo motorun hazır kütüphanesini yüklememiz lazım. Bunları zamanla bu elemanları kullandıkça kütüphanelerini kullanacağız. Kullandıkça da nasıl kullanıldığını daha rahat öğreneceksiniz. Kütüphaneyi kullanmak için artı include yazdığımızda ve kütüphanenin ismini yazdığımızda kütüphanemiz bizim kodumuzun içine yüklenmiş oluyor. Şimdi bizim önemli olan noktalardan bir tanesi void setup ve void loop fonksiyonları. Bu fonksiyonlar ne işe yarar? Örneğin birinci kısımda ne var? Setup kısmı. Burada genel ayarlar ve tanımlamalar yapılır. Arduino'ya güç verdiğimizde sadece bir kere çalışır. Bak, önemli nokta ne? Arduino'ya güç verdik, sadece bir kere çalışır. Genel tanımlamalarımı biz burada yapıyoruz. Void loop kısmı ise burada yazılan programımız, yazdığımız komutlar sürekli çalışır. Ta ki ne zamana kadar? Arduino'muzun fişini çekesiye kadar sürekli çalışır. 3 olarak da pin mode. Pin mode nedir? Bizim Arduino üstünde pinler var. Çıkış ve giriş pinleri olarak. Giriş olarak tanımlanan pinler anahtar gibi elemanlar için kullanılırken çıkış olarak tanımlanan pinler ise LED gibi elemanlar için kullanılır. Pin mode olarak yapılacak tanımlama genel bir ayar olacağı için void setup kısmında yapmamız gerekmektedir. Yani gidiyoruz pin mode ne diyoruz? Benim 7. pinim ne olsun? Çıkış pini olsun. Tanımlamamız bu şekilde, çıkış pini olsun. Burada ne yaptık? 7. pinimiz çıkış pini olarak ayarladık. Dilersek output yazan yere input olarak pinimizin giriş pini olarak da ayarlayabiliriz. Digital write. Şimdi burası önemli. Digital write nedir? Digital write, örneğin digital write yazdık. Yazım şekli önemlidir. Buradaki W büyüktür. Ne yaptık? 6. pin low. Yani 6. pini kapat. Yani 6. pinde verdiğin akımı kes demek. Digital write 7. 7. pin high olarak tanımlamış. Bu sefer de bize ne demek istiyor? Git 7. pine güç ver. Yani Arduino 5 volt olduğu için git oraya 5 volt enerjiyi yolla. Şimdi analog write var. Analogda bazı pinler PWM pinleridir. Arduino'yu birazdan tekrar Kameradan da anlatacağım zaten size. Orada bazı pinlerin yanında böyle bir çizgi işareti vardır. Bunlar PWM pinleridir. PWM pinleri 0 ile 255 arasında değer gönderilerek, yani 0 ile 5 volt arasında gerilim pinleri uygulanabilir. Örneğin ben gelirim oraya 128 yazarım. Yani bunun yarısı ne olur? Bu sefer oraya gönderdiğim değer nedir? 5 volttu ya, yarısı 2,5 volt. Yani 2,5 volt göndermiş olurum. Yani ne yaparım? Lambanın parlaklığını istediğim gibi ayarlayabilirim. Digital Read. Bu kodda daha önceden tanımlanmış giriş pininin gerilimini takip etmek için kullanılır. Yani değer örneğin 7. pindeki biz gerilim var mı yok mu bunu takip edebiliriz. Eğer gerilim varsa bize ne döndürür? 1 döndürür. Yani 5 volt varsa 1 döndürür. 0 volta yakın bir değer varsa da bize 0 gönderir. Analog read. Bu fonksiyon ile analog pinlerdeki değerler tam olarak ölçebiliriz. Arduino Uno'da 6, Arduino Mega'da ise 16 tane analog pin bulunmaktadır. Pin mode A5 input. Pin modlar yani analog pinler genelde nedir? Giriş pinidir. Dijital pinlerde çıkış pinleri olarak tanımlıyoruz genelde. Burada değerleri 10 bit olarak dönmektedir. Yani biz örneğin bir tane yangın sensörünü taktık. Yangın sensörünü nereye takacağız? Analog. Niye? Çünkü bize bir değer döndürecek. Bu değerler de ne olacak? 10 bit olarak bize dönmektedir. Delay komutumuz var son olarak da bu komutumuz ise bekleme yapmak için kullanılır. Yani buraya 1000 yazarsam 1 saniye bekleme yap demektir. Bir sonraki dersimizde de artık daha çok uygulamalı örneklere geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde LED yakacağız. Tek LED, işte 5 tane LED bağlayacağız. Bunları farklı şekilde yakmayı deneyeceğiz. Şimdiden iyi çalışmalar.